Evet, Roblox Flee the Facility bölüm on üçe hoş geldiniz. Bugün Nyroz'la birlikte Flee the Facility'de kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Destek çıkmak için abone olmayı, istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Dediğim gibi Nyroz'la birlikte bölüm on üçten devam ediyoruz.
Ben bir istim.
Sami bilsin. Aferin sana, çok lazımdı şu anda beast olmaya.
Evet.
Ee, önceki videolarda bayağı bir yırtınmışım. Montaj aşamasındayken fark ettim. Montaj aşamasındayken fark ettim. Bayağı kudurmuşum. Şimdi birazcık da hava, e, şey olduğu için, karardığı için sessiz olmam gerekiyor şu an. Gelip beni komşularım dövmesin diye. Birazcık daha sakin olmam lazım şu anda. Birazcık daha iyi oynamam lazım. Dediğim gibi like atarsanız güzel olur. Destek çıkmak ve kanala destek olmak istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Şu sıralar desteğe ihtiyaç var gerçekten de. Çünkü shortslarla bir algoritma tutuyorum. Yani algoritma şu anda shortslarla ayakta duruyor daha çok. Ee, gerçek yani normal videolar daha az izleniyor şu anda. Ortalama yüz civarında falan olması lazım diye tahmin ediyorum. Bunların hepsi stok video bu arada. Yani siz eğer bu şu an bu videoyu izliyorsanız biz ay, ayın kaçındayız? Zaten yirmisinde miyiz? Evet, yirmi Ağustos iki bin yirmi üçteyiz. Siz bu videoyu muhtemelen, e, Eylül'ün ne bileyim ortasına doğru yaklaşmışsınızdır muhtemelen diye düşünüyorum.
on dokuz.
O şekilde yani, e, Minecraft One Block serisiyle karma bir şekilde, karışık bir şekilde geliyor. Bildiğiniz üzere.
Mesut.
Bağırmadım. Bağırmayacağım. Sakinim.
Neden?
Sakinim. Sakinliğimi koruyorum.
Ya abi nasıl kaçırdım ya?
Oy vallahi o kadar iyi kaçtım ki bu arada. Gerçekten iyi kaçtım. Dediğim gibi bu bir seri, bu Flee the Facility ile beraber One Block'u da karma bir şekilde atıyorum.
İyi alt yedin.
Çünkü full One Block videosu atmak istemiyorum. Arada One Flee the Facility de geliyor. Onun dışında yeni bir Minecraft serisine başlayabiliriz. Bunu da duyurusunu yapayım. on birinci sınıfın sonlarına do-, doğru diyeceğim. Yok hayır, ortalarına doğru yeni bir Minecraft serisi gelecek. Ya takımlı Survivor olur ya da başka bir Survivor ya da modlu Survival en sonunda yapmaya çalışıyoruz şu anda. E, onun çekimleri ise, e, şu an on birinci sınıfın yoğunluğundan dolayı ve lise üçün mantıken yani yoğunluğundan dolayı yoğunluğunda al-,
Aa selam. Ne yapıyorsun Mesut?
lise üçün yoğunluğundan dolayı modlu Survival ya da dediğim gibi, e, yeni Minecraft Survival videosu serisi birazcık geç gelecek ama onu da bildireyim yani bir modlu Survival yolda, onu da söyleyeyim. Yani bir modlu Survival serisi gelebilir. Yeni bir Survival serisi de gelebilir. Bunu da buradan duyurusunu yapayım dedim. O ne lan? Heh. Heh, tamam. Aferin sana. Tamam.
Nadir yine seni ekip kazanmam yok mu ya? Çok <laughs> acayip gülerim bu sefer öyle bir şey olursa.
Ya abi neredesiniz ya? Mesut.
Efendim.
Mesut.
Ses çıkarmayacağım ve kaçacağım direkt.
Aha kızı buldum. Kızı buldum.
Ciddi misin sen? Bir dakika şunu da açayım. Tabii ki de şu an kaçmayacağım. Çünkü video üç dakika olsun istemiyorum.
Evet kaçamayacaksın çünkü kızı yakaladım. Hadi lan Mesut, bir akıllılık et de şu kızı kurtarmaya çalış.
Koydun mu kızı? Mary Max'in ne lan? Koydun mu?
Ne? Yok hayır, şu an bir yere götürüyorum.
Ah be, şu an bu kız yurt dışına kuzenleriyle birlikte oturmuş. Roblox oynuyor beyaz Samsung tabletine. Gerçi orada beyaz Samsung tablet yoktur ama iPad'de oynuyordur. Bak tam öyle bir senaryo çizdim şu an kafamda. Kesin öyle bir şey yapıyordur. Onu kamplama bari Nadir. Gel beni bulmaya çalış yani.
Kamplamıyorum zaten. Kamplamıyorum aga.
İstesem dört defa kaçmıştım. Biliyorsun bunu.
Tamam kaç. Tamam lan hadi kamplamayacağım lan.
Kaçayım mı?
Kamplamayacağım lan. Hadi lan. Kamplamıyorum, aşağıdayım. Neredesin lan sen? Neredesin abi?
Diğer kapıyı açmaya çalışıyorum şu an. Oradan kaçacağım.
<laughs> Diğer kapıyı niye açıyorsun?
Fantazi yapacağım. Fantazi.
Fantazi Mesut.
Ah be, kız dondu lan. Nadir diğer kapıdan kaçayım mı?
Hangi diğer kapı? Ha?
Diğer kapı işte.
Hangi diğer kapı lan? Bilmiyorum ki ben kapıları. Gözükmüyor bende exitler. Sadece Survivor'lara gözüküyor.
Allah Allah. Aa doğru, sende exit gözükmüyordu değil mi?
Evet.
Lan. Nadir Nadir Nadir. Ha, kaçtım kaçtım. Lan oğlum ben hiç böyle beklemiyordum lan bunu. Ya ben kaçacaktım ya.
Hani kaçıyordun lan?
Ya ben kaçıyordum ya.
<laughs>
Var, ben kabul etmiyorum. Bir, bir el daha oynayacağım ben. Kabul etmiyorum. Var mı sorun? Birleşik bölüm var mı sorun? Yok, on üçüncü bölüm, on dördüncü bölümde birleşik. Hadi bakayım. O, on dördüncü bölüm ikiz doğum.
Abi ya.
Var mı böyle bir şey ya?
Kudurma.
Allah Allah, kaçıyordum bir de ben ya. Al işte. Sen şimdi görürsün oğlum. Sen şimdi görürsün. Seni kaçamayacaksın. Bak bu bölüm full intikam bölümü olacak. Tam istediğim bir şey gibi olacak. Bak şimdi bak bak. Sen şimdi görürsün oğlum. Sen şimdi görürsün lan. Hadi bakalım. Beast atar damarlarım çalışıyor şu an. Beast Survival'ları bulmak için iz sürüyordu yeni map'te. O Beast bendim. Nadir yakalayacaktım. İntikamı alacaktım. Nadir kokusunu almıştım, dur.
Ananın.
Vallahi almışım lan, hiç fark etmedim, dur.
Oh, siktir. Oh. Oh.
Nereye gittin lan otuz saniyede? Aha! Sen oradan kaçtın ha? Oğlum ben intikamımı bu kadar kısa... Vurdun mu?
Hayır.
Velet yakalama videosu.
Gel lan. Bırak lan beni. Bırak lan beni.
Çocuk yakalama videosu.
Bırak lan. Bırak lan beni.
Evet, Beast avını yakalamıştı.
Bırak lan beni. Bırak lan beni.
Sonunda istediği amaca ulaşmıştı ve kapsül arıyordu ve o arada kapsülü burada bulmuştu.
Bırak lan beni. Bırak lan beni.
Ama buradan kaçış çok kolaydı.
Bırak lan beni.
O yüzden burada kamp yapacaktı ve öcünü alacaktı Beast.
Bırak lan. Bırak. Bırak.
Üçüncü tekil şahıs.
Kamp mı? Kamp ne lan?
Üçüncü tekil şahıs.
Ezik.
Aa ben...
Ezik.
<gasps> Nadir.
Kamp ne?
Sen Flee the Facility ikinci bölümde, hatta kaçıncı bölüm bilmiyorum.
Kamp ne lan?
Birinci bölüm ya da dördüncü bölüm de olabilir. Beni tam burada öldürmüştün. Tam burada öldürmüştün. Bak istesem buraya koyardım. Shortslardan izlemişsinizdir büyük ihtimalle. Sen beni tam burada böyle kafamı bak bak izliyor musun beni? İzliyor musun beni? Beni izliyor musun?
İzlemiyorum lan.
Beni izliyor musun lan? İzliyor musun beni? Bak şimdi beni alıp burada bir koymuştun bana böyle.
İstemiyorum lan.
Ben yere serilmiştim senin yüzünden. Gel lan sen.
Hayır. Hadi kaç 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 kaç.
Lan. Hadi lan.
Abi ya.
Oğlum bu ne yapıyor?
Hayır. Ya kamplama Mesut.
Kamplamıyorum ki kanka.
Kamplama lan. Kamplama.
Kamplamıyorum, ben neredeyim? <laughs>
Kamp Mesut.
Aha, aha vallahi vurdum.
Hayır.
Vurdum mu ben onu?
Hayır ya. Vurdun. Abi hayır ya.
Öbürü <laughs>
Abi. Of ya, ben kaldım burada aga.
Tamam seni kurtarsın, öbürü kurtarır seni, bir şey olmaz.
Oğlum öbürü gitti, öbürü yok.
Nasıl gitti oğlum?
Gerizekalı izliyor beni donarken, kurtarmıyor.
Gerçekten mi? Oğlum tam saldım lan, kurtarsın seni.
Evet.
Dur böyle de olmaz ki.
Oğlum kurtarmıyor beni piç ya.
Ama sen beni tam tam burada.
Dibimde dursana. Dibimde dursana, dönmeyeyim.
Nerede lan o?
Donmayayım, dibimde dur.
He tamam tamam. Hadi sen beni tam şurada. Kafamı böyle indirmiştin benim bir bölümde. Senin yüzünden video ortada kalmıştı, kazanamamıştım. Hatırlıyorum bak onu geçen sene. Bak bir yıldır bunun intikamını alamıyorum. Bugün aldım intikamımı. Yes. Nerede lan diğerleri?
Elon Angel kurtuldu.
Nasıl kurtuldu? Ah.
Bak.
Saldım kanka seni, dur. Saldım seni, geç. Saldım yo. Bak bak salağa bak bak.
Ya.
Bak bak salağa bak bak, kurtaracak seni bak.
Ya Mesut senin ben.
Bak bak salağa bak.
Oğlum gitme. Gitme. Gitme ya.
Tamam lan tamam.
Abi gitme.
<gasps> Tuttum seni.
Gitme.
Tamam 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 tuttum seni tuttum seni.
Gidersen ölürüm. Gidersen ölürüm. Gidersen ölürüm. Gidersen ölürüm.
Tamam ben şuraya gittim. Onu görmemiş gibi yapacağım. Onu görmemiş gibi yapacağım. Onu görmemiş gibi yapacağım.
Mesut senin.
<gasps> Kanka vallahi kurtaracaktı, kurtaramadı.
Senin ben. Bekle lan sen. Bekle lan sen.
Oha. İntikamını alacağım lan.
Piç bu Mary Max'in var ya, beni kurtarmadı.
Hak ettin lan. Sus lan, hak ettin. Nad Nadisko hak ettin. Tamam bunu koydum diğerini.
Hayır hak etmedim lan. Nadisko ne lan? Mesut o.
Nadisko ne lan? <laughs> Gel lan sen de.
Mesudov.
Aha salağa bak. Aa vuramadım lan. Buz gelsin de vurayım şunu. Aa, oğlum. Bunu vursam oyun bitiyor. Kazanacağım lan. Öcümü alacağım demedim mi ben? Beast öcünü almak için son adamı da böyle vuracaktı, vuram. Oğlum bu ne yapıyor lan benla? Banla.
Ne bileyim ben.
<laughs> Öbürü şey olacak şimdi. Ama A F K mı lan orada? Değil değil mi şu an?
A F K. <laughs>
<laughs> Mal. Bak yemin ederim mal.
Yüzyılın fake'ini yiyor.
<laughs> Evet bu arada.
Mesut fake'i sen yiyorsun, farkında mısın?
Evet sus.
<laughs>
Aha, <laughs> ya oğlum. Kafayı yiyeceğim. O senin öcünü alıyor. <laughs>
Enayi Mesut. Abi ya.
Gidiyorum lan buradan. <laughs> Sinirim bozuldu ya. Bu nasıl ben şimdi yakalayayım orada?
Oğlum çocuk küstü gitti lan.
<laughs>
Kafayı yiyeceğim. Oğlum bak. Çık lan. Chatmet de yok mu? Şunu sövemiyor muyum?
Chat var. Slash ikonuna bas. Eğik çizgi ikonuna bas klavyede.
La, bir, onu da bileyim nadir ya. Saldım ben bu adamı, yeter artık.
Bilmiyorsun. Mal bilmiyorsun.
Ben bilgisayar ekleyeceğim. Adamın yerine ben kaçacağım ya. Öbürü kaçmış mı? Yanlış bir anladım ben.
Ulan Mesut bunu unutmayacağım lan. Öbürü öldü.
Ha öldü de burada niye gözükmüyor lan bu?
Rage quit attı çünkü.
Aa mal. Bu map'i ilk defa gördüm bu arada.
Ya ak <laughs>
Oğlum bu şaka mı ya? Öcünü aldım bak hala beni öcümü al. Öcü öcü.
Senin vaktini yiyecek o burada. Bak dokuz dakika kaldı maçın bitmesine. dokuz dakikanı yiyecek.
<laughs> Bak kafayı yiyeceğim oğlum. Şunu bir vurayım. Şunu bir vurayım. Bak var ya. O... <laughs> Ya oğlum kafayı yiyeceğim.
<laughs> Fakelendin. <laughs> Mesut ya.
<laughs> Oğlum bu ne?
Buraları kesersen var ya.
Kesmeyeceğim lan hiçbir yeri. O, adam iç içe girdi.
Yakalayabiliyorsun onu bu arada şu anda biliyorsun değil mi? Gitti bir de ters yönden yakalamaya kalktı ya.
Bak kafayı yiyeceğim oğlum şimdi ya. Ne yapayım ben daha ya? Bak adam burada duruyor ya.
Oğlum bir, bir tarafta hep duracaksın, o da kaçacak. Sonra yakalayacaksın onu. Git diğer taraftan dışarıdan onu yakalamaya çalış. Kal orada. Gitme başka bir yere. Kal orada. <laughs> Oğlum bu sırf seni trollüyor lan. Kaçmak değil amacı.
Evet. Vallahi amacı kaçmak değil. Videoyu uzatmak için yapıyor bak. Oğlum. Çık lan.
<laughs>
Lan çık lan.
Abi çok iyi ya.
Oğlum kafayı yiyeceğim. Ağlayacağım bak şimdi. Gidiyorum ben ya. Var mı böyle bir şey?
Hayır gitme.
Map'i, map'i gezeceğim.
Dur. Hayır abi ya dur biraz daha kovala. Belki yakalarsın. Hadi. Hadi lan. Hadi lan Mesut. Kaçıyor. Kaçıyor çabuk gel.
Ya defol git, nereye kaçıyor ya? Oğlum ben o adamı öyle bir fokuslandım ki şu an.
Kaçıyor oğlum.
Aha. Bak yine geçti.
<laughs>
<laughs>
Mesut bir yakalayamadın ya.
Yeter.
Oyunu oynamayı bilmiyormuş.
Oh! Oh! Vuracaktım. Az kalsın vuruyordum. Vallahi vuruyordum az kalsın.
Enayi Mesut ya. Dakikaları yeniyor oğlum baksana. Sayaca bak kaç dakika geçmiş.
<laughs> Ağlayacağım şimdi, sus.
Abi.
Ben map'i gezeceğim. Bıktım artık. Şuralara bakacağım ben. Daha yeter. Vallahi yeter.
Abi çok iyi ya.
Hiç map'i görmedim. Şu map'i izleyicileri tanıtayım bakayım. Ha, burada hapishane varmış, kamerası var falan.
Abi ya adam map'i dolaşıyor ya. <laughs>
Abi bu şaka mıdır ya? Ha, o kadar tilt oldum ki şu an monitöre kafa atacağım şimdi.
Enayi.
Allah aşkına sen böyle bir durumda gerçek adamı yakalayabilir miydin ha? Ha? Sana soruyorum.
Yakalayabilirdim. Yakalayabilirdim.
Abi bu, ne, bu nedir ya? Ne istiyor bu ya?
<laughs> Bir şey istemiyor, trollüyor seni.
Bak beş dakika böyle mi geçecek şimdi?
Aa chat'e baksana.
Ne?
Chat'e baksana, oyunu bilmiyorum diyor.
Bir şey mi yazmış? Neye ba- Abi bu adam gerçekten Türk mü peki?
Chat'e bak. Türk evet.
Yo, how can I save him demiş.
Türk ama İngilizce konuşuyor.
Ne ala ha.
Yukarı bak, ne yapacağım yazmış bak.
O kızı kurtarma. Ha. Ne yapacağım? Kurtaracağım nasıl? Neye basın? Gerçekten mi lan? Dur dur. Ee, adama oyunu kazandırtıralım mı Nadir?
Aga kazanamaz ki.
Dur tayım sana.
<laughs> Hiçbir bok bilmiyor oyun hakkında.
Yo, nereden biliyorsun? Oy bunu.
Of öldür abi, bilmiyorum oyunu zaten.
Aha. <laughs> Oha bu gerçek mi lan?
<laughs>
Ulan adamı hapishaneye götüreceğim gel. Öf öldür zaten abi, bilmiyorum oyunu.
Mapusa atacaksın değil mi?
<laughs>
<laughs> Lan. <laughs>
Dur dur. Gel. Gel.
Oğlum dört dakika içinde kazanamaz bu arada.
Tamam dur. Gel. Şu P C yap. Ben gerçekten bir salimle adam oyun mu yaptırtıyorum?
E'ye bas. <laughs>
<gasps> Hackle şunu. Abi bu şaka mı? Dur ben de hack, ben de hackleyeyim bari. Onda aa ha- harbiden ya verdi be.
Hata verecek şimdi. Geri zekalı.
Devam devam. İzin veriyorum.
Ne yapması gerektiğini öğretsene bunu.
Yap hadi.
Hacklemeyi bilmiyor. Sadece E'ye basıyor.
Tamam dur. Başka P C bulalım.
Dur.
Bu bitince. Bunu da bitiririz ya, bitirir ya ben bence artık. Hadi lan.
Oğlum dört dakikada kaçamaz bu arada da.
Abi.
P C bulacaksınız da.
Kaçtıracağım ben buna. Hadi. Hadi lan. Ümit ettim. Om. <laughs> Beast halimle adama bildiğin oyun öğretiyorum şu anda. Ba- Böyle bir şey var mı?
Sana da video konusu çıktı ya.
Vallahi ha, şu tam shorts'a atmalık bir an bak. Kanka şunu çözeceksin aynen ha. Çöz de sana başka P C bulalım ya, Allah Allah. Şunu da ekle la. Abi Valorant açıyor, Valorant açıyor mu la bu? Abi bitirdi, gel gel.
Sen Valorant mı oynuyorsun lan?
Tamam dur, tamam gel. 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 Gel hemen kazandırtayım seni, gel.
Abi şaka gibi ya. Böyle bir şey yaşanmadı oyun tarihinde.
Vallahi şaka gibi bu. Bu nasıl bir şeydir oğlum ya harbiden. Abi bir tane daha bulduk.
Bir insan bu kadar mı bilmez oyunu?
Vallahi adam bir de o haliyle troll yapıyordu bana. Gel şunu da yap. <laughs> Şaka maka adama oyun oynattırıyorum Nadir.
Troll yapmıyordu. Oyunu bir oynamayı bilmiyordu. Kaçıyordu. <laughs> Şey yapsana. Tam kaçacakken son saniyede yakala onu.
Kanka bu ka- kaçamaz bence. İki dakikada ama.
Hayır, exit'i açtırdın ya.
Hadi bakalım bunu yaparsam.
Tam exit'ten geçecek.
Büyük sevap kardeşim. Cennete gitme garantili flee the facility. Bak adamı şu an kazandırdığım şeye bak.
Mesut, Mesut.
Heh.
Mesut.
Ne?
Şimdi mesela exit'i açtı diyelim. Tam exit'ten geçeceği zaman yakalayıp onu öldürsene.
Kanka ya, onu da yapmam lan. Dur.
<laughs>
Ek. <laughs> O kadar da yapmam bu arada ya.
Oğlum yazık lan. Şimdi bütün beastleri böyle arkadaş canlısı sanacak, kaçmayacak.
Aa, vallahi yazık ya. No problem. Aha vallahi kaçıracağım lan adamı.
Sana demedi.
Gel. Gel. Kanka ben bunu arkadaş olarak ekleyeceğim bu arada.
Abi ciddi misin ya?
<laughs> Ben bunu arkadaş olarak ekleyeceğim bu arada. Adamı kaçırdım şu an. Şaka maka.
Bu kız bu arada.
Beni sinir eden.
Bu kız biliyorsun değil mi?
Vallahi mı diyorsun lan?
Oğlum ismine bak, vücut şeyine bak, Roblox karakterine bak, kız karakteri.
Ha, kaç lan? Dur bakayım.
Yakala şimdi, yakala şimdi, yakala şimdi.
Hadi be. Özgürlüğe git hadi.
Ya abi ya, Mesut ya, en eğlenceli kısmı yapmadın.
Biz bize yamuk yapanı bulir e, oyun kazandırtırız.
Mal Mesut.
Sloganım. Evet abi.
Bana niye kazandırtmadın lan?
En sus lan, sen beni öldürmüştün bir de öcümü ne güzel aldım senden.
Bana niye kazandırtmadın?
Sus işte.
E tamam yamuk yaptım işte, niye kazandırtmadın lan? Sana.
Sa şa- Ama bu adam bak, ben bu adamı ekleyeceğim. Bunu bir el daha atarım ben bu arada. <laughs> Sonraki bölümde ya kızla işte ben bir bölüm daha atarım.
Kız bu mal, kız kız.
Bence Flee the Facility'nin en eğlenceli ve en değişik bölümünün sonuna geldik.
Aa,
Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bence çok inanılmaz bir bölüm oldu şu arkadaşla beraber. Ben bunu ekibe alacağım lan bak. Bulacağım ben bu adamı. Daha fazla Flee the Facility bölümü için like atmayı unutmayın.
ekibe kız almıyoruz, hayır.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.